Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızın sayfa yüz otuzdaki Mısır, İspanya ve Norveç metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Haydi başlayalım bölümündeyiz. Dünyayı gezecek olsaydınız hangi ülkelere gitmek isterdiniz? Söyleyiniz demiş arkadaşlar. Ben Japonya ve Güney Kore'ye gitmek isterdim. Mısır, İspanya ve Norveç ülkelerinin birinden arkadaş edinecek olsaydınız hangi ülkeyi niçin seçerdiniz söyleyiniz demiş. Hem dünyaca ünlü futbol heyecanını yaşamak hem de tarihi ve modern mimariyi bir arada görmek için en iyi seçim benim için İspanya olurdu arkadaşlar. Sizler de bunlardan hangisini seçtiğinizi ve nedenini belirtebilirsiniz. Metni okumadan önce başlıkları ve görselleri inceleyiniz. Ardından aşağıdaki ifadelerin doğruluk durumlarını tahmin ediniz. Metni okuduktan sonra ifadeleri tekrar değerlendiriniz. Evet arkadaşlar, metni okumadan önce değerlendirmemizi yaptık. Metni okuduk. Metni okuduktan sonra da değerlendirmemizi bu şekilde yaptık. Şimdi metni okumadan önce Mısır'daki en büyük piramit bin ton ağırlığındadır. Yanlış. Okuduktan sonra da yanlış. İspanya'da pek çok cami vardır. Doğru. Metni okuduktan sonra doğru. Vikingler Norveçlerin atalarıdır. Doğru. Doğru şeklinde e, ben tahminlerimi ve karşılaştırmamı yapmış oldum arkadaşlar. Sizler de tahminlerinizi ve karşılaştırmalarınızı paylaşabilirsiniz. Farklı ülkelere ait kültürlerin tanıtıldığı aşağıdaki metni kelimeleri doğru seslendirme, metnin türüne uygun hızda okuma ve benzeri unsurlara dikkat ederek sesli okuyunuz. Evet, metnimizi arkadaşlar Mısır, İspanya, Norveç metinlerimizi okuyorsunuz. Önemli gördüğümüz noktaları not alalım. Sonrasında etkinliklere geçelim. Evet, metni okuduğumuzu varsayarak doğrusunu bilelim bölümüyle devam edelim. Metnin yazım ve noktalamasında orijinaline bağlı kalınmıştır. Günümüz yazım ve noktalama kurallarına uymayan ifadeleri öğretmeninizin yardımıyla bularak metin üzerinde düzeltiniz demiş. Okuma sürecinizi aşağıdaki puan çizelgesini kullanarak değerlendiriniz. Ölçütteki her bir davranışı gerçekleştirme durumunuza göre puanınızı yay ayraç içinde yazınız demiş arkadaşlar. Gelişmeye açık, yeterli, kısmen güçlü, güçlü, çok güçlü şeklinde. Evet, metni satır atlamadan dikkatli bir şekilde okudum. Hepsini beş verdik. Yani bunu örnek olarak yaptık arkadaşlar. Sizler Kendiniz kendinizi değerlendireceksiniz, kendinizi puanlayacaksınız. Aldığınız toplam puanı hesaplayarak aşağıdaki ifadeleri tamamlayınız. Evet, toplam kaç puan aldığımız topluyoruz. yirmi puan aldık diyelim. Metni okurken satır atlamadan okumak benim için kolaydı. Ancak kelimeleri doğru telaffuz etmekte zorlandım. Metni tekrar okusam noktalama işaretlerine dikkat ederdim şeklinde tamamlamamızı yaptık arkadaşlar. Evet, birinci anlayalım bölümündeyiz. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki panolara her ülkeyi en iyi şekilde yansıttığını düşündüğünüz üçer kelime, kelime grubu yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Mısır, Mısır'ı en iyi yansıtan kelimeler arkadaşlar ne dedik? Piramitler dedik, Nil Nehri dedik, firavunlar ve gizemleri olarak ifade edebiliriz. İspanya'yı en iyi şekilde yansıtan kelimeler Elhamra Sarayı, Paella ve Flamenco olarak işaretledik. Norveç'i en iyi yansıtan üç kelime kuzey ışıkları, fiyortlar ve Vikingler olarak ifade ettik. Yazdığınız kelimeleri sıra arkadaşınızla paylaşınız. Panolardaki kelimelerin benzerlik farklarını belirleyiniz. Bu ifadeleri niçin seçtiğinizi metinlerden hareketle tartışınız demiş. Sınıfta yapacağımız bir tartışma arkadaşlar. İşte ülkemizde ülkelerin doğal güzelliklerini yazmışız. Arkadaşım yöresel yemeklere de yer vermiş şeklinde ifade edebiliriz örnek açısından. Etkinliğin A maddesindeki belirlediğiniz kelime, kelime gruplarının metinle ilişkisini en iyi açıklayan ifade aşağıdakilerden hangisidir? İşaretleyiniz demiş. Evet, işaretlediğimiz ifade metnin ana fikriyle ilgili en önemli kelime, kelime gruplarıdır şeklinde ifade ettik. Buradaki A bölümündeki yaptığımız şu etkinlik arkadaşlar. Evet, devam edelim. İkinci anlayalım. Mısır, İspanya, Norveç metinlerinden birini seçiniz ve aşağıdaki soru ifadelerini kullanarak metne yönelik sorular üretip aşağıya yazınız. Sorularınızın seçtiğiniz metinde sunulan önemli düşünce, kavram ve durumları belirlemeye yönelik olmasına dikkat ediniz demiş. Evet, ne? Mısır piramitleri ne amaçla yapılmıştır? Nerede? Piramitler nerede inşa edilmiştir? Ne zaman? Tutankamon mezarı ne zaman keşfedilmiştir? Nasıl? Eski Mısırlar dev taşları Gize'ye nasıl taşımışlardır? Niçin? Mısırlılar neden bu kadar büyük piramitler inşa etmiştir? Niçin olarak neden yazmışız arkadaşlar? Şunu niçin olarak yazabiliriz. Kim? Seyyah metinde kimlerle birlikte Mısır'ı gez, gezmiştir? Evet, kimlerle birlikte, kim kelimesini kullanmış olduk arkadaşlar sorularımızda. Sorularınızdan hangilerinin cevabı metinde yer almasaydı metnin yapısı bu durumdan olumsuz etkilenirdi söyleyiniz. Ne, nerede, nasıl, niçin sorularının cevabı olmasaydı metnin yapısı bu durumdan olumsuz etkilenirdi diyebilirim.
Üçüncü anlayalım bölümündeyiz. Bir coğrafya ve keşif dergisine abone olduğunuzu düşününüz. Bu dergide yayınlanan gezi yazılarında nelerin nasıl anlatılmasını isterdiniz tartışınız. Gezi yazılarında anlatılan kültürün yöresel giysileri, yemekleri, gelenekleri, şivesi gibi oraya ait özelliklere değinilmesini isterdim. Aşağıdaki numaralandırılmış ifadeleri etkinliğin A maddesinden hareketle tamamlayınız. Son maddeyi de siz belirleyip yazınız. Evet, yöresel yemekler resimli ve ilgi çekici biçimde anlatılmalıdır. Tarihi eserlere önem sırasına göre yer verilmelidir. Doğal güzelliklerden örnekler verilerek söz edilmelidir. Resmi dil, başkent, nüfus gibi genel bilgiler doğru bir şekilde belirtilmelidir. Yabancı kelimeler parantez içinde anlamı yazılarak şeklinde verilmelidir. Kullanılan dil anlaşılır ve sade olmalıdır. Görseller metni destekleyecek şekilde seçilmelidir şeklinde arkadaşlar maddeleri tamamlamış olduk. Son maddeyi de bu şekilde yazabiliriz. Okuduğunuz Mısır, İspanya, Norveç metinlerinden birini seçiniz. Etkinliğin B maddesinde belirlediğiniz özelliklerden hareketle seçtiğiniz metni inceleyiniz. İncelediğiniz metni özelliklere uygun olup olmama durumuna göre aşağıdaki kutuları işaretleyerek değerlendiriniz demiş arkadaşlar. Evet, yedi tane özellik burada sayılmış arkadaşlar. Şuradaki yedi özelliği saymış. Bakalım. Uygun değil bir puan demiş. Kısmen uygun iki numara. Yani şuradaki iki numara arkadaşlar. Bunu da hani tarihi eserler önem sırasına göre yer verilmelidir diyor. Evet, bir, üç, dört, beş, altı ve yedinci ifadeler arkadaşlar uygundur. üç puan şeklinde şuradaki mesela kullanılan dil anlaşılır ve sade olmalıdır. üç puan vermişiz. Bu şekilde değerlendirmemizi yaptık. Tablodan hareketle metnin aldığı puanı hesaplayınız ve aşağıdaki aralıklara göre yorumlayınız demiş. Evet, metin yirmi puan aldı. Genel özellikleri itibariyle ilgi çekici ve bilgilendirici güzel bir metin. on yedi yirmi bir harika, bu gezi yazısı tam sana göre demiş arkadaşlar. Yani bizim sonucumuza göre burası çıkmış oluyor. Dördüncü anlayalım bölümündeyiz. Yandaki kare kodu okutarak Keops Piramidi adlı içeriği izleyiniz. Buradan içeriği izliyoruz. Aşağıdaki soruları izlediğiniz içerikten hareketle sözlü olarak cevaplayınız. Evet, içeriğin neredeyse tamamında görsel öge olarak fotoğraflar tercih edilmiştir. Yalnızca bir numaralı bölümde siyah beyaz bir çizim kullanılmıştır. Bu durumun sebebi ne olabilir? Bir numaralı bölümde bahsedilen yerin görselin olmamasından dolayı tahmini bir görsel çizilmiş ve konulmuştur şeklinde cevaplayabilirim arkadaşlar. Bu içerikte Yazı gölgeleri kaldırılsa içeriğin amacına ulaşma durumu nasıl değişir diye sormuş. Evet, içerik amacına ulaşmaz. Çünkü sade görseller ile verilmek istenen bilgiler izleyiciye anlatılamaz. İzlediğiniz içerikte yazılı açıklamaların rengi genellikle beyazdır. Ancak bazı ifadeler iki ve üç numaralı bölümlerdeki gibi sarı renkle yazılmıştır. Bu şekilde yazılmasının amacı ne olabilir demiş arkadaşlar. Şurada gösterileni ifade ediyor. Evet, cevabımıza baktığımızda farklı yazılmasının amacı oraya dikkat çekmek istemesidir diyebiliriz. Etkinliğin B maddesindeki numaralandırılmış bölümleri içerikte yer alma sırasına göre aşağıya yazınız demiş. iki, üç, bir şeklinde sıralayabiliriz arkadaşlar. Şurada olduğu gibi dikkat ederseniz. Beşinci anlayalım bölümündeyiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi Keops piramidinin büyüklüğünü daha net anlamamıza sağlamaktadır? Nedenini söyleyiniz demiş. Mısır'da bulunan piramitlerden en büyüğü olan Keops piramidi çok uzun ve çok ağır. Mısır'da bulunan piramitlerden en büyüğü olan Keops piramidi yüz otuz metre uzunluğa beş milyon tonluk bir ağırlığa sahip. Çünkü bu cümlede sayısal bilgiler verilmiştir. Yani önce seçtiğimizi belirtiyoruz arkadaşlar. Sayısal e, bilgiler verilmiş. Uzunluk ve ağırlık gibi ölçüler piramidin ne kadar büyük olduğunu daha açık ve somut bir şekilde göstermiştir. Etkinliğin A maddesinden hareketle aşağıdaki açıklamayı yay ayraç içinde verilen ifadelerle tamamlayınız demiş. Bazı metinlerde yazar düşüncesini desteklemek ve etkili kılmak amacıyla anlatımında sayı, tarih, yüzdelik dilim gibi sayısal verilerden yararlanır. Hemen şunları ne yapmış olduk arkadaşlar? Burada boşluklara yazmış olduk. Evet, devam edelim. Açıklamadan hareketle Mısır, İspanya, Norveç adlı metinlerin hangi kısımlarında sayısal verilerden yararlandığını belirleyiniz ve metinlerin üzerinde işaretleyiniz demiş. Piramitlerin yapımı ne kadar sürdüğü, kullanılan taşların ağırlığı, piramitlerin uzunluğundan bahsedilirken nelerden faydalanmış arkadaşlar? Sayısal verilerden yararlanmış. İspanya metninde kaçıncı yüzyıl olduğu söylenirken sayısal verilerden yararlanılmış. Norveç metni sıralama verilirken sayısal verilerden yararlanmış şeklinde ifade edebiliriz. İşaretlemelerinize göre gözden geçirerek aşağıdaki ifadeleri uygun şekilde tamamlayınız. Yazar sözünü ettiği yapının büyüklüğünü hayal edebilmemiz için devasa piramitler ifadelerini kurmuştur. Yazar sözünü ettiği yapının ne zaman yapıldığını anlamamız için binlerce yıl önce ifadelerine başvurmuştur. Yazar sözünü ettiği yapının ne kadar ağır olduğunu anlamamız için yüz yetmiş bin ton ağırlığında taş taşınmış ifadelerine başvurmuştur şeklinde sorumuzu cevapladık. Evet, birinci anlatılım bölümündeyiz. Aşağıda verilen cümleleri sınıflandırabilmek için ölçütlerden birini seçiniz demiş. Norveç güzelliğini eşsiz fiyortlardan ve kuzey ışıklarından alıyor. Bir İskandinav ülkesi olan Norveç'in başkenti Oslo. Evet, burada öznel ve nesnel ifadeler Olarak işaretledik arkadaşlar. Bakın Norveç güzelliğini eşsiz fiyortlardan ve kuzey ışıklarından alıyor. Burada bir öznel ifade var. Bir İskandinav ülkesi olan Norveç'in başkenti Oslo. Bu da nesnel bir ifade. Aşağıdaki gemileri seçtiğiniz ölçüte göre adlandırarak sarı etiketlere bu adları yazınız. Daha sonra okuduğunuz metnin Norveç bölümünden ölçüte uygun örnekteki gibi cümleler belirleyiniz. Belirlediğiniz cümleleri geminin yelkenindeki kelime sayılarını dikkate alarak kendi ifadelerinizle yeniden yazınız demiş. Evet, ne demiş? Eşsiz fiyortlar kuzey ışıkları Norveç'e güzellik katıyor. Norveç'in gelir kaynağı turizm ve balıkçılıktır. Mutluluk sıralamasında birinci her zaman Norveç'tir. Vikingler savaşçı, denizci bir e, halktır. Evet, gökyüzü mavi, yeşil, kırmızı renkleriyle ışıldıyor. Somon balığı Norveç'te çok ünlüdür. Balık Norveç mutfağında yaygındır. Norveç bir İskandinav ülkesidir şeklinde etkinliğimizi tamamladık. Bir gezi rehberi olduğunuzu düşününüz. Gemilerden birini seçiniz ve onun temsil ettiği özelliğe uygun şekilde Norveç'i anlatan bir konuşma yapınız. Norveç'e ait aktaracağınız verileri görselleştirmek için tablo, grafik ve benzeri materyaller oluşturarak bunları konuşmanızda kullanabilirsiniz. İkinci gemiyi seçtim. Norveç kuzeyinde göz kamaştıran renkli ışıkları olan bir ülkedir. Göz kamaştıran manzarası ve temizliği ile meşhurdur. Balığın en taze ve en lezzetlisinin bulunduğu deniz ürünleriyle zengin bir ülkedir şeklinde konuşmamızı yapabiliriz. Tabi bunun için de tablo ve grafikler kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci anlatalım bölümündeyiz. Öğretmeninizin rehberliğinde tahta yazılmak üzere birer ülke ismi söyleyiniz demiş. Burada ülke isimleri yazdık. İşte Türkiye, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Yunanistan, Japonya ve benzeri şeklinde bunlardan birini söyleyebiliriz. Zihninizde çok iyi bildiğiniz bir yeri, odanız, okul, park ve benzeri canlandırınız. Canlandırdığınız bu yeri diğer yerlerden ayıran beş özellik, işte eşyaların renkleri, yerleri, boyutları düşününüz. Düşündüklerinizi defterinize detaylı bir biçimde not alınız demiş. Evet, şöyle metnimi biraz büyüteceğim arkadaşlar. Okumamız rahat olsun. Evet, şöyle on iki yapayım. Zihnimde kendi odamı canlandırdım. Odamı diğer yerlerden ayıran beş özellik şunlardır. Duvarım açık mavi renkte huzur veriyor. Masam pencere yanında gün ışığı geliyor. Kitaplığım büyük ve kitaplarla dolu. Yatağım gri örtülü, yanında gece lambası var. Duvarımda doğa manzaralı bir poster asılı. Not aldığınız eşyalar ile tahtaya yazılan ülke isimlerini zihninizde eşleştiriniz. Ardından ülke isimlerini tahtadan siliniz. Zihninizde kodladığınız ülkeleri sırasıyla kullanarak arkadaşlarınıza bir hikaye anlatınız. Evet, sınıfta yapacağımız bir etkinlik yine bu arkadaşlar. Etkinlik sürecinde hafıza tutma tekniğinden yararlandınız. Bu tekniğin günlük yaşamımıza katkısı neler olabilir tartışınız demiş. Evet, hafıza tutma tekniği bilgileri daha kolay hatırlamamı sağlar. Ders çalışırken konuları aklımda tutmama, alışverişte unutmamaya ve günlük işlerimi planlamama yardımcı olur.
Evet. Burada da bir hikayeden bahsetmişti. İşte o hikayeyi örnek şöyle paylaşabiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya çıkarayım. C bölümündeki hikaye diyelim. Bir sabah Türkiye'deki açık mavi duvarlı odamda uyandım. Penceremin yanındaki masamda Japonya'yı anlatan bir kitap aldım. Kitabın yanında duran bir gri örtülü yatağıma uzandım ve İtalya'da bir parkta dolaştığımı hayal ettim. Rafımdaki süs eşyasına bakarken kendimi Mısır piramitlerinin önünde buldum. Duvarımdaki doğa manzaralı postere bakarken de Norveç'in kuzey ışıklarını izliyormuşum gibi hissettim. Evet, geldik üçüncü anlatalım bölümüne arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde karşılaştırma işlevi, söz varlığını ve karşılaştıran durumları belirleyiniz demiş. İşte cümleler verilmiş, söz varlığı, karşılaştıran olay durum. İşte ise merhaba kelimesinin İspanyolca, Norveççe karşılıkları. Burada söz varlığı yok, karşılaştırma yok. Burada daha fazladır ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Onları şöyle ayırıyorum. Bakın şurada daha fazladır. İspanya nüfusu Norveç nüfusundan daha fazladır. Evet. Karşılaştırma İspanya ve Norveç'in nüfusları karşılaştırılmış. La Sagrada Familia adlı yapı Elhamra Sarayı'na göre daha eskidir. Göre daha eskidir. Sagrada e, Familia e, şöyle L çıkmamış arkadaşlar. La Sagrada Familia ve Elhamra Sarayı'nın yapım tarihi ne yapmış arkadaşlar? Karşılaştırmış. Nasıl Norveç'te bunat giyiliyorsa Mısır'da jellabi giyiliyor. Evet, nasıl giyiliyorsa evet Norveç'te Mısır'da giyilen geleneksel kıyafetler karşılaştırılmıştır arkadaşlar. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıya karşılaştırma işlevli söz varlığı içeren iki cümle yazınız. Karşılaştırdığınız durumları açıklayınız. Evet. Norveç'in havası yaşadığımız ülkenin havasına göre çok daha temizdir. Karşılaştırma söz varlığı olarak daha temiz. Açıklama Norveç'in havası ile bizim ülkemizin havası karşılaştırılmıştır. Norveç mutfağında balık yemekleri diğer ülke mutfaklarına göre daha çok yer tutmaktadır. Karşılaştırma daha çok yer tutmaktadır. Açıklama bu cümlede Norveç mutfağı ile diğer ülke mutfakları karşılaştırılmıştır. Örneklerimizi bu şekilde çoğaltabiliriz. Evet, dördüncü anlatılım bölümündeyiz. Aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi mak, mek ekini alacak şekilde yazınız demiş. İşte selamlıyorum, selamlamak. İstiyorum, evet iste, istemek şeklinde yazabiliriz. Parlıyordu, parlamak. Parlamak. Örnekteki gibi yazdık. Bulduğunuz kelimeleri yor eki geldiğinden nasıl bir ses değişimi oluyor açıklayınız demiş. İşte istiyorum, istemek, istiyorum. Yor eki eklenince ünlü daralması oldu. Selamlamak, selamlıyor, A, I'ya döndü arkadaşlar. Burada selamlıyor. İstemek, evet buradaki istiyor daralma oldu yine. Parlamak, parlıyor. Bakın buradaki A neye döndü? E, I'ya döndü. Daralma gerçekleşti. Buna göre aşağıdaki tanıtım cümlesi, tanım cümlesini yay ayrı içinde yazan ifadelerle tamamlayınız demiş. Geniş ünlüler bunlar arkadaşlar A, E.
ile biten Türkçe kelimelere yor eki geldiğinde kelimelerin son harfleri dar ünlülere I, I, U, Ü dönüşür. Bu olaya ünlü daralması denir arkadaşlar. Aşağıdaki cümleyi inceleyiniz ve altı çizili kelimenin kökünü belirleyip söyleyiniz. Peki Mısırlılar neden bu kadar büyük piramitler yapmış diye düşünüyor insan. Bu kelimenin kökünü sormuş arkadaşlar. Diye. Bunun e, kökü D'dir arkadaşlar. Demekten. Bu kelimede hangi ses olayı görülmektedir? Aşağıdaki altı çizili örneklerden yararlanarak açıklayınız demiş. Bugün humus yiyelim. Norveç için diyecek söz çok. Flamenko dansçıları niye kırmızı siyah giyinir? Evet, burada arkadaşlar ünlü daralması vardır. E, D, yani buradaki D arkadaşlar diyen A, i'ye dönüşerek ünlü daralması gerçekleşmiştir. Evet, burada arkadaşlar yemek değil mi? E, E, i'ye dönüşmüş. Demek E, i'ye dönüşmüş yine. Ne? Buradaki E, i'ye dönüşmüş, daralma olmuş. Bekle, temizle, kutla, ye kelimelerini ünlü daralmasına örnek olacak şekilde birer cümlede kullanınız. Annem gel, e, gelmemi bekliyor. Evet, beklemek, bekliyor. Buradaki E, i'ye dönüşmüş, ünlü daralması oluşmuş. Odayı güzelce temizliyor. Temizle, temizliyor. E, i ünlü daralması. Başarısını arkadaşlarıyla kutluyor. Bakın kutlamak buradaki A, kutlu U'ya dönüşmüş. Ne yapmış arkadaşlar? A, U'ya dönüşmüş. Bakın detaylı da anlatalım şöyle. Bakın buradaki kutlu aslında kutlamak değil mi? A vardı orada. Neye dönüştü? U'ya. Temizle. Burada ne vardı? E vardı. İ'ye dönüştü. Bekle. Burada E vardı. Bekle de neye dönüştü? İ'ye dönüştü. Yani dar ünlülere dönüştü. Yemeğini afiyetle yiyor. Yemek. Değil mi? Yemek diyoruz. Biz yemek demiyoruz değil mi? Buradaki E neye dönüştü arkadaşlar? İ'ye dönüştü. Yemek neye dönüştü arkadaşlar? Y. Y, Y'ye dönüşmüş oldu. Beşinci anlatılım bölümündeyiz. Aşağıdaki cümleleri iki nokta işaretinin kullanımı bakımından inceleyiniz demiş. Burada işte Norveç'in eşsiz fiyatlarından en ünlüleri örnek vermiş. İki tane iki nokta üst üste. Pella tavuk ve balık etinden yapılan içindeki safran nedeniyle sarı renkli olan bir pilav türüdür. Bir açıklama yapılmış. Ayşe konuşma merhaba, Mina selamun aleyküm, Sofia hello. Satır ve sütunların numaralandırıldığı yan taraftaki tabloyu inceleyiniz. Yayraç içinde verilen örnek değerinin harf karşılığını dikkat ediniz demiş. Mesela ikinci satır demiş arkadaşlar. Bakın burası iki. İkinci satır. Evet, sekizinci sütun. Bakın biraz sekizinci sütun ve ikinci satır ve sekizinci sütun kesiştiği yer ne var burada? E var. Evet. Etkinliğin B maddesindeki tablodan hareketle aşağıya yay ayraç içinde verilen değerlerin harf karşılıklarını bulunuz. Oluşan kelimelerle ilgili yerlere yazarak yanlardaki işlevleri, ifadelerini tamamlayınız demiş. Burada arkadaşlar hangisi çıkıyor? Açıklama çıkıyor. Şöyle bakalım. Örnek nasıl yapıldığımızı bak yaptığımızı bakalım arkadaşlar. sekiz altı. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? sekiz. Satırdan sekize baktım. altı ne var? A var. Bakın A'yı aldım buradan. Sonra on iki dört.
Evet, on ikiye geldim. Şöyle dörde bakıyorum. Bakın on iki, on iki. Şöyle kesişen yerlere bakıyoruz arkadaşlar. Ç'de kesiştik. Bakın aç. Sonrasında dokuz altı, dokuz, evet altı, I açı. on dört yedi, on dört yedi, K açık. Evet, on iki yedi, on iki yedi, L harfi var arkadaşlar. Açık La. Evet, sekiz altı A'ydı değil mi şu baştaki? Daha önce yapmıştık şurası arkadaşlar. sekiz altı A. Sonrasında on dört dört, on dört dört M harfi arkadaşlar. Şurada gördüğümüz M harfi ve A harfi arkadaşlar sekiz altı. Bu şekilde arkadaşlar koordinat yani satır ve sütunların kesiştiği yerlerden ne yaptık biz? Ee, buradaki boşlukları doldurmuş olduk. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Karşılıklı konuşma sırasında konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra konur. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur demiş. Hemen şunu da yapalım arkadaşlar. Şu ö'yü nasıl bulduk? Hemen bakıyorum. dokuz, dört. Yukarıya çıktım. Önce dokuzu buluyorum arkadaşlar. Bakın. Ee, buradan dokuzu buldum. Sonra nereye buluyorum? dördü buluyorum. Bakın dokuz, dört Ö'yü gösteriyor arkadaşlar. Buradaki Ö gibi. R'yi bulalım hadi bakalım. Şöyle R'ye bakıyorum. on üç, bir. Hemen on üçe geldim arkadaşlar. on üç, birine arkadaşlar burada R. Bu şekilde boşlukları bulmuş olduk. Yandaki kare kodu okutarak kelebeğin yolculuğu adlı içeriğe ulaşınız demiş. Altıncı anlatalım bölümündeyiz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi sesin değiştiğini belirleyip söyleyiniz demiş. Bangladeş'te hava sıcaklığı yıl boyunca sıfırın altında hiç düşmez. Sıcak sıcaklığı K burada yumuşak G'ye düşmüş arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması diyoruz buna biz. Hint müziği çeşitlilik açısından oldukça zengindir. Müzik ne olmuş? Müziği derken yumuşama oluşmuş. Kitap, geçit, ağaç kelimelerine son, sonlarındaki harflerle ses değişimine sebep olacak ekler getirerek cümle içinde kullanınız demiş. Matematik kitabını ödünç aldım. Evet, farklı bir cümle. Kitabımı, kitabımı evde unuttum. Evet. Buradaki P neye dönüşmüş arkadaşlar? B'ye dönüşmüş. Karşıya geçerken alt geçidi kullandı. Geçit. Bakın arkadaşlar. Geçit. Üst geçit kullanabilirsin. Yaya geçidini kullanabilirsin. Buradaki arkadaşlar e, T D'ye dönüşmüştür. Bakın T D'ye dönüşmüş. Portakal ağacını kestiler. Evet, burada arkadaşlar ağaç C Ç C'ye dönüşmüş arkadaşlar. Ağaç e, elma ağacından elma topladım diye de örnekler verebiliriz arkadaşlar. Etkinlikten öğrendiklerimizden hareketle aşağıdaki şablonu ay yay ayraç içinde verilen ifadelere tamamlayalım. Evet. B ünlü ünsüz Ç K D ses P Ç T K arkadaşlar burada verilen değil. Bakın P Ç T bir de ne var?
Şurada müzik K var arkadaşlar. Evet, P, Ç, T, K bunlar arkadaşlar sert ünlü değil mi? Biten kelimeler ünlü ile başlayan bir ek aldığında B, C, D, Y, Y dönüşür. Yani yumuşar. Buna ünsüz yumuşaması denir diyoruz arkadaşlar. Görevimizi bilelim bölümündeyiz. Evet, burada arkadaşlar metinle ilgili sorular var. Farklı ülkelerde çocuklar hangi nesneler ile oynuyor? Farklı ülkelerde çeşit çeşit oyunlar oynanmaktadır. Bu oyunların oluşumu kültürel farklılıklar, gelenekler ve maddi imkanlar belirler. Bizim ülkemizde misket, ip, top, mendil gibi oyunlar oynanırken Afrika'da daha çok çamur, tahta, taş, kum gibi doğada bulunan maddelerle oyunlar oynanıyor. Evet. Farklı ülkelerde çocuklar hangi nesnelerle oynuyor? Hemen şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Kısaca yazmak isterseniz çamur, tahta, taş gibi doğada bulunan maddelerle oyunlar oynuyorlar. Mendil kapmaca oyunumuz İran ve Arap ülkelerinde, ip atla oyunumuz Meksika ve Çin'de, saklambaç oyunumuz Japonya, Almanya, A B D gibi ülkelerde de oynanmaktadır. Evet, diğer ülkelerde ortak oyunlarımız demiş. E, oyunlar ile ülkelerin kültürleri arasında nasıl bir bağ vardır? Oyunlar ve ülkelerin kültürleri arasında doğrudan bir bağ bulunmaktadır. Çünkü oyunlar oynandığı kültürün izlerini taşırlar. Oyunda söylenen şarkılar, tekerlemeler, giyilen giysiler kültürlerin bir yansımasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik birlikte uygulayalım bölüme. Yeniden merhaba arkadaşlar. Soru sormak stratejisiyle karşınızdayım. Bu stratejiyi uygulamaya başladığımızda metinle daha etkin bir şekilde etkileşime geçebilir, anlamımızı derinleştirebilir ve öğrenme sürecimizi zenginleştirebiliriz. Hazırsanız başlayalım demiş. Tabii bu etkinliği genellikle okulda öğretmeninizle birlikte yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sorularımız var işte buradaki e, anlatılanlar üzerine. Görsellerde Afrika'da bir çocuk uzun bir yol vardı. Bu yüzden videonun bir çocuğun yaşamı ve hayalleriyle ilgili olabileceğini düşünüyoruz. Bizden e, tahmin istemiş burada. Başlık ve görsellerde hangi ipuçlarını buldu? E, ne demiş? Bu çocuk nereye gidiyor? Neden koşuyor? Hayalinde ne var? Şu birinci sorumuz arkadaşlar. İkinci sorumuz, bu ipuçlarına dayanarak içeriğin konusu hakkında hangi sonuçları sordu? Bu hangi soruları sordu? Bu çocuk nereye gidiyor? Neden koşuyor? Hayalinde ne var? İçeriği izlerken belirli yerlerde durup içerikle ilgili hangi soruları sordu? Evet, Uzi Adası neden çok ilginç? Çocuk neden doktor olmak istiyor? Adada yaşam nasıl? Sorduğu sorulara içeriği izlerken nasıl cevaplar aradı? Evet, nasıl cevaplar arıyor? Anlatıcının sözlerini ve çocuğun hikayesini dikkatle dinleyerek cevapları bulmaya çalıştı. Soru sorarken içerikteki hangi bilgileri kullandı? Çocuğun yaşadığı olayları, adanın özelliklerini ve doktor olma isteğini kullandı. Sorduğu soruların cevaplarını neden merak ettiğini nasıl açıkladı? Çünkü zor şartlarda yaşayan çocukların nasıl hayal kurduklarını ve bu hayallere nasıl ulaştıklarını öğrenmek istedi. Sorularına cevap alma durumunu nasıl kontrol etti? Videonun sonunda anlatılanlarla kendi sorduğu soruları karşılaştırarak cevapları bulduğunu fark etti. Soru sorma stresi grubumuzda ya da kendimiz uygularken aşağı tablodan da yararlanabiliriz demiş. Bize örnek olarak vermiş arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Öğretmeninizin rehberliğinde dört altı kişilik gruplar oluşturalım ve karekodu okutarak içeriğin ikinci bölümünü izleyelim demiş. Buradaki etkinliğini öğretmeninizle birlikte yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört bunlara bakalım şöyle. İşte dinleme izleme öncesi içerikle ilgili sorularımızı grup arkadaşlarımızla paylaşalım demiş. Evet, bunların hepsini uzun uzun okumuyorum arkadaşlar. Birinci soru burası. Şöyle hemen belirteyim. Birinci soru ve cevabımız buraya kadar. Şuraya kadar arkadaşlar. Ortak bir karara varınca kararlarımızı çalışma kağıdına yazalım demiş. İkinci bölümün cevabı. İşte grup olarak Aman'ın hikayesine azim, kararlılık ve eğitim sergisiyle ilgili olduğunu düşündük. Üçüncü soru dinleme izleme sırasında içeriğin devamı ile ilgili yeni sorularımızı anlatalım demiş. Dördüncü soruda çalışırken gerekli durumlarda öğretmeninizden yardım isteyelim. Öğretmenimiz ile bir eksiklik fark ederse onun uyarılarına dikkate alalım demiş. Bu da arkadaşlar dördüncü soru. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İspanya, Norveç, Mısır metnimizin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle birlikte konu anlatımını yapmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.